Hadi bakalım. Neyse şu maçı bitirelim gidelim evimizde oturalım mis gibi ya. Vallahi billahi ya. Bu ne? Niye böyle gidiyor böyle elini böyle? Diyor. Hadi bakalım. Haydi.
Çanta yolda.
<clears throat> Gitme ya buraya boş. <clears throat>
Bomba! Şahin uçtu. Başka? Benim kopya iptal. Çanta yolda. Patrick!
Bir düşman kaldı.
Oh 4. Ultim hazır.
Yapsana. Belki.
Spike kuruldu.
<clears throat> Aa, dur bakayım.
Bomba! Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya! Ya nasıl ya? Nasıl amına koyayım ya? Ya!
Tabanca.
Amına koyayım ya.
Haydi çılgın kerkene.
Aa!
Gel deşelim şunları.
Ya siktir git orospu çocuğu. Çok güzel diyordum ama bela geliyordu amına koyayım ya. Çok güzel bela geliyordu ya.
Bu mu Reis dediğiniz?
Ananı sikeyim senin ya. Amına kodum çocuğu ya. Orospu çocuğu. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum ben ya. Oynamıyorum ya. Sikerim oyunu ya. Hevesim kaçtı ama.
Bir tane daha.
Hevesim kaçtı amına koyayım.
Birden fazla düşman. Gözleri karardı.
Sikeyim oyunu amına koyayım. Oynamıyorum. Çok güzel gidiyordum amına koyayım ya. Yine amına koyayım. Spike'ı kurma amına değil mi? Öldür şunu amına, öldür. Sikeceğim bıçağı. Spike'ın elini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şöyle bak, uzaya atıyor amına, uzaya. Ha bomba aferin. Ya böyle Spike.
Bir düşman kaldı.
Ya yukarı çıksana. Ya. Amına koyayım ya.
Bu yarının son turu.
Ya sizin yapacağınız işi sikeyim ya vallahi ya. Vallahi billahi ya. Ya bir sikeyim sizin gibi amına koyayım ya. O da Spike'ı kuruyor amına koyayım, çözüyor. Gidiyor bekliyor da amına koyayım ya. Böyle bekliyor, mal gibi bekliyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bir siktir gidin ya. Amına koyayım ben sizin gibi ya takımı. Amına kodumunu ya. Çıkın da vurun amına koyayım. 65 65 vurmuş.
Çekilin yolumdan.
Mal gibi bekliyorsunuz mu orada ya köşede ya? Gerçekten ya.
Oye! Canavar geliyor.
Karanlık çöküyor.
Amına koyayım salaklar.
Üçü işaretlendi.
Ya he.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Amına koyayım team gibi amına koyayım sizi.
Amına koyayım.
Taraf değiştiriliyor.
Takım gibi amına koyayım.
Son sayı.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın.
Takım gibi amına.
Yazın bunu bir yere.
Takım gibi amına koyayım sizi. Amına koyayım salakları. Gidiyor amına spike'ı çözüyor. Amına mal gibi bekliyor böyle. Alsana amına koyayım. Alsana amına koydum malı. Dal.
Şahin uçtu.
Amına dalmak ne ama? Dalmamak ne demek ya?
Hop yukarı. Elemanlar saldıran başlangıcında.
Dalmamak ne ya? Dalmamak ne ya?
Patlat şurayı Poco.
Hevesim kaçtı da amına koyayım. Oynayacağım bir şey kalmadı benim için.
Şahin uçtu.
İstersen alın ele amına.
Şaşkın uçuyor.
Alamayacaklarını biliyorum.
Birini bulduk.
Böyle bir mallık olabilir mi ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım timini ya. Amına koyayım.
Gözleri karardı.
Spike yerleştirildi.
Amına koyayım salakları.
Saldıranlar kazandı.
Bir siktir gidin amına koyayım.